Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size patates kavurması yaptım. Biliyorsunuz patates en çok kullandığımız e, sebzelerden biri. Özellikle kahvaltıda çocuklarımız çok seviyorlar ve kızartma olarak istiyorlar. Her gün kızartma yapmak istemediğimiz zaman alternatif olarak bu şekilde bir kavurma yapabilirsiniz. Ayrıca e, kızartmanın direkt kendisi olmadığı için, içinde de sebzeleri olduğu için çok da sağlıklı. Hatta yanında bir çorbayla akşam yemeği olarak veya yemeklerin yanında aperatif olarak yapabilirsiniz. Yani misafirlerinize de koyabilirsiniz. Patates kavurmasına ilk önce patateslerimizi güzelce yıkamakla başlayalım. Önce kabasını al-, aldı, alıyoruz. Yani dışını iyice ovuşturarak yıkıyoruz. Daha sonra da bir sünger veya tel yardımıyla iyice bastırarak dıştaki partikülleri, mikropları güzelce temizliyoruz. Evet, bu şekilde. Yani evinizde mutlaka bir süngeri veya teli ayrı tutun. Bu kök meyve ve sebzeleri, e, güzelce temizlemek için. Ben her zaman bu şekilde yıkıyorum arkadaşlar. Evet, tertemiz oldu bu şekilde. Tertemiz yıkadıktan sonra dörde bölüp, e, suyun içine bırakıp kaynatabiliriz. Yani gönül rahatlığıyla bu işlemi yapabiliriz. Suda görüyorsunuz en ufak bir tortu veya kir yok. Evet, haşlamaya bıraktık şimdi. Patatesin haşlanıp haşlanmadığını da çatalla kontrol ediyoruz. Eğer çatal batıyorsa yeterince haşlanmış demektir. Çatalımız batıyor. Şu an haşlanmış artık. Şimdi normal sebzelerimizi dilimlemeye başlayabiliriz. Sebze olarak da yeşil soğan, e, çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Eğer varsa yeşil soğan, yoksa kuru soğan kullanabilirsiniz. Tertemiz yıkadığımız yeşil soğanlarımızı küçük küçük doğruyoruz. Evet, bu şekilde küçük küçük doğruyoruz. Daha sonra da biberlerimizi doğrayalım. Biberlerimizin de güzelce yıkadık. Üst kısmını aldık. Yani sap kısmını aldık. Çekirdeklerini aldık. Daha sonra da onları da ince ince doğruyoruz. Biberimizi de bitirdikten sonra şimdi domatesimize geliyoruz. Domatesi de ortadan ikiye kestikten sonra dilimliyoruz. Evet, bu şekilde ortadan ikiye kesip küp olacak şekilde dilimleyelim.
Sebzelerimiz de hazır olduktan sonra kavurma kısmına geçebiliriz. Kavurmak için de tavamıza yaklaşık yarım çay bardağı kadar zeytinyağı veya sıvı yağ koyuyoruz. Evet, altını yaktıktan sonra önce e, yeşil soğanlarımızı ve yeşil biberlerimizi koyuyoruz. Kavurma süresi daha uzun olduğu için. Evet, ikisini bırakıyoruz. Sararana kadar kavuracağız. Tabii ki bu işlem sırasında devamlı karıştıracağız. Hafif sararınca bir tatlı kaşığı kadar biber salçası bırakıyoruz. Ama sizinki hazır salça ise biraz daha fazla bırakabilirsiniz. Evet, şimdi diğer baharatlarımızı bırakalım. Biraz kırmızı biber, karabiber ve kimyon bırakıyoruz. Çok hafif de zerdeçal, zerdeçal koyabilirsiniz. Evet, bunları da güzelce kavuruyoruz. Yani salçamızı da biraz karıştırarak pişireceğiz. Mis gibi kokular yayılmaya başladı artık. Şimdi bunun üzerine dilimlediğimiz domateslerimizi koyalım. Evet, doğradığımız domateslerimizi de koyuyoruz. Biraz daha karıştırarak bu şekil pişiriyoruz. Evet, bu şekil pişerken biz şimdi patateslerimize geçelim. Patateslerimizi soyup dilimleyeceğiz. Evet, mis gibi oldu bu artık. Bu arada patateslerimiz biraz soğudu ama tam soğumadı. Yine de elimiz yanarak soymaya çalışıyoruz biraz. Evet, kabuklarını soyduktan sonra da e, büyük büyük doğrayalım. Yani börek içi gibi çok küçük ezilmiş olarak değil de ağza gelecek, gözle görülecek şekilde büyük olsun. Yani bunu ortadan ikiye bölelim mesela. Evet, küçük kısmını bu şekil, öbür tarafında yani üç dört bıçak darbesiyle büyük büyük dilimler yapalım. Bütün patatesleri aynı şekilde soyduktan sonra bu şekilde dilimleyelim. Şimdi hazırladığımız patatesleri bu kavurmanın üzerine koyacağız. Yani sebze kavurmasının üzerine koyacağız. Koyduktan sonra da çok fazla değil, en fazla üç dört dakika bir karıştıracağız. Yani onu da ezmeden, mümkün olduğunca dikkatli bir şekilde sadece patateslerin etrafın bu kavurduğumuz lezzetleri alsın diye. Evet, bu şekilde yeterli. Siz de bu şekilde çok kısa bir sürede patates kavurmanız hazır olur. Ve tabii ki sıcak sıcak servis yapacağız. Bunu sabah çay suyunu koyduktan sonra on on beş dakika içinde hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, şimdi servis tabağımızı alabiliriz. Yaparsanız şimdiden elinize sağlık diliyorum. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer videolarıma da bakmayı unutmayın lütfen.